Belediye kreşinde çok mutluyum, arkadaşlarım var. Hiç durmuyorum, oynuyorum, gülüyorum, öğreniyorum. Kreşimi seviyorum, çok seviyorum. Oh, haydi sahneye, sıra bende şimdi. Kostüm giydim, oynuyorum.
Burada her gün sahneye çıkıyoruz. Kendimi çok özel hissediyorum.
Drama dersinde her şey mümkün demek. Tahtada kareler, elimde taşlar. Akıl oyununda düşünür başlar.
Düşünmeyi seviyorum çünkü her seferinde yeni bir yol
Zeka burada hızla yarıştı. Oh, hello teacher derim her sabah. Colors, animals.
I learn English in
Songs and game, it's so much fun. İngilizce konuşmak harika bir an. Topla oynarım, zıplarım, yükseğe koşarım, tırmanırım.
Koşuyoruz, zıplıyoruz, oynuyoruz, enerjimiz hiç bitmiyor.
Neşeyle, Hedefim. Renkler karışır, köpürür bardak. Bilim zamanı. Çok
Renkler değişiyor, köpükler çıkıyor, deney yapmak çok eğlenceli.
Ya. Salıncakta uçarım, kayarım hop. Arkadaşlarımla kurarım bir grup. Hayaller
En çok burada vakit geçirmeyi seviyorum.
Best oyun en güzel anlar. Belediye kreşinde çok mutluyum, arkadaşlarım var. Hiç durmuyor. Kreşimi seviyorum, çok seviyorum. Ah.